Daha önce kemiğini elinden aldığım arkadaş burada. Yine karşılaştık. Ben daha ona elimi uzatmadan o bana patisini uzattı. Şimdi yattığı yere kendisini sevdirmek istiyor. Çok oyuncu, çok dost canlısı bir köpek bu. Hı? Sen nereden öğrendin bu numaraları? Böyle numaralar sayesinde habire yiyecek buluyor buralarda ve kilo alıyor. Maşallah, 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 maşallah. Bir topallığı vardı. Topallıyordu bu arkadaş ama bakalım yürü, yürümez ki şimdi kalk. Gel. Gel. Gel bakalım topallığın geçti mi? Gel. Gel. Kalk. Yok, hiç kalkmaya da niyeti yok. Kalkmaya da niyeti yok bunun. Kalkmaya da bunun niyeti yok. Kalk gidelim. Kalk gidelim kardeş. Hadi pati ver. Hop. Pati ver.